Dünya meşakkatli bir yerdir. Varsa eğer bir saadet, o da bunu kabul etmek. Tam bu şehirde Hikmet öldü derken şehre bir adam gelir. Bağırmaz. Filiz vermiş dal gibi sessizce çağırır. Güzel güzel susarak.
Her şey aynı. Nasıl olacak?
Hikaye buradan başlıyor zaten. Talipsen eğer.
Ne olur şehre gelen adama?
Genelde öldürürler.